Kasa ilerlememiş tümörler mesane içi tedavilerle kontrol altına almaya çalışılırken kasa ilerlemiş tümörlerin verdiği mesaj çok net olduğu için, yani o hücreler vücudun başka uzak noktalarına da gidebileceğini anladığımız için tedavimizin şekli, kapsamı genişliyor. Mesaneyi çıkarmak kolay bir iş değil. Hem çıkaran için kolay değil, hem de mesanesini kaybeden kişi için kolay değil. O nedenle olabildiğince mesanenin vücutta kalmasını istiyoruz ama hayatı tehdit edecek bir hastalıkla da karşılaşmak istemiyoruz. Neden bu iş kolay değil? Çünkü mesaneyi çıkardığımızda sadece bir organ vücuttan uzaklaşmıyor. Bir sistem tamamen darmadağın oluyor. Mesaneyi çıkarma ameliyatını robot yardımlı gerçekleştirmek. Çünkü geçmiş yıllarda mesaneyi çıkarmak için o kadar büyük kesiler yapıyorduk ki hani bir de iyileşme döneminde cerrahinin getirdiği yüklerle hastalarımız uğraşıyordu. O nedenle tüm bu bilgileri hastalarımızla birebir paylaşarak süreci gerekiyorsa defalarca onlara anlatarak neyle karşılaşacaklarını, hastalarımızla birlikte neyin mücadelesini verdiğimizi anlatarak karar vermek ve gereğini yapmak bizim görevimiz.